Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her hafta cumartesi günü olduğu gibi orta vadeli ve uzun vadeli oluşturmuş olduğumuz stratejiye göre portföylerimizin güncel durumunu değerlendireceğiz. Ayrıca her hafta olduğu gibi orta vadeli stratejimize yeni ekleyebileceğimiz hisseler var mı? Bunları hep birlikte filtreleyeceğiz arkadaşlar. Uzun vadeli stratejimize yeni eklemeleri ay sonu kapanış mumları ile birlikte yapıyoruz. Öncesinde hemen şunu göstermek istiyorum. Sağ tarafta gördüğünüz hisseler bana dün bugün yazılmış olan ve analizini yapmamı istediğiniz hisseler arkadaşlar. Yarınki videoma kadar sizler de yorumlara analizini yapmamı istediğiniz hisseleri yazarsanız yarınki videomda sizlerin de yazmış olduğu hisselerin analizlerini paylaşırım. Şimdi öncelikli olarak orta vadeli stratejimizle başlayacağız. Orta vadeli stratejimizde haftalık grafikte çalışıyoruz. Şu bölümden periyodu değiştirebilirsiniz ve Williams yüzde aralığı indikatörünü kullanıyoruz. Şu alt tarafta gördüğünüz indikatör şu şekilde yazılıyor. Williams %R olarak yazılıyor arkadaşlar. Ya da ararken Williams yüzde aralığı diye çıkıyor. Şöyle yazdığınızda Williams yüzde aralığı yazan indikatörü seçeceksiniz. Ayarlar kısmına bakalım. Ayarlar kısmında uzunluğumuz 10, kaynak kapanış olacak. Alt taraftaki iki kutucuk tikli olacak. Stil kısmında tamamı tikli olacak. Üst band eksi 10, middle level eksi 40, alt band eksi 90 olacak arkadaşlar. Ve tamam diyoruz. Uygulamış olduğumuz stratejiye göre orta vadeli olarak oluşturduğumuz portföy şu sağ tarafta gördüğünüz portföy arkadaşlar. Birazdan onların nasıl bir performans gösterdiğini hep birlikte inceleyeceğiz. Ama öncesinde stratejimizi hızlıca hatırlayalım. Alt tarafta gördüğünüz Williams yüzde aralığı indikatöründe en alt kısımdaki kesik kırmızı çizgiler eksi 90 seviyesini ifade ediyor. En üst tarafta gördüğünüz kesik kırmızı çizgiler eksi 10 seviyesini ifade ediyor. İkisinin arasında kalan kesik olmayan kırmızı çizgi ise eksi 40 seviyesini ifade ediyor. Alımlarımızı eksi 90 seviyesinin altında kaldığı haftalarda kırmızı bir mumla kapanış geldiğinde yapıyoruz. Eksi 90 seviyesinin üzerine attığı zaman alımları durduruyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine attıktan sonra uyumsuzluk bakıyoruz. Eğer uyumsuzluk varsa elimizdekilerin yarısını satıyoruz. Ve eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış geldiğinde ise elimizdekilerin tamamını satıyoruz. Bakın mesela bu hafta yine uyumsuzluk var. Geçtiğimiz haftadan bu haftaya fiyatımız yükselmiş olmasına rağmen Williams yüzde aralığı indikatörü yönünü aşağı çevirmiş vaziyette. Önümüzdeki hafta dikkatli olmak lazım. Tedbir amaçlı olarak elimizdekilerin yarısını satıyoruz. Şimdi şöyle endeks grafiğimizde en son 17 Mart 2025 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldiğini görüyoruz. Buradan alımımızı yaptığımızda günümüze kadar %21.32'lik karlılık içerisindeyiz. Şöyle hemen bir önceki döneme baktığımızda 12 Ağustos 2024 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geliyor. Burada ilk alımımızı yapıyoruz. Takip eden hafta 19 Ağustos 2024 haftasında tekrardan eksi 90 seviyesinin altında kapanış geliyor. Burada ikinci alımımızı yapıyoruz. Daha sonrasında eksi 90 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. Alımları durduruyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmadan tekrar eksi 90 seviyesinin altında düştüğü için şurada 7 Ekim haftasında ilave alım yapmaya devam ediyoruz ve takip eden hafta 14 Ekim haftasında bir alım daha yapıyoruz. Yine eksi 90 seviyesinin altında ve aynı zamanda kırmızı bir mum var ve toplam 4 alımla tekrardan eksi 90 seviyesinin üzerine atıp daha sonra eksi 10 seviyesinin de üzerine attığını görüyoruz. Ve stratejinin sat dediği yani eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış geldiği zamana kadar baktığımızda endeks bazlı olarak %7.70'lik karlılık elde ediyoruz. Bir önceki döneme bakarsak bakın 16 Ekim 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geliyor. Buradan alımımızı yapıyoruz ve eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış gelesiye kadar tutuyoruz. %34.99'luk endeks bazlı bir getiri elde ediyoruz. Bir önceki döneme bakarsak 6 Şubat 2023 haftasında eksi 90 seviyesinin altında kapanış geldiğini görüyoruz. Buradan bir alım yapıyoruz. Daha sonra eksi 90 seviyesinin üzerine atıyor. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eksi 10 seviyesinin üzerine atmadan tekrardan eksi 90 seviyesinin altında kapanışlar devam ediyor. 24 Nisan haftasında buradan ikinci alımımızı yapıyoruz. Ve takip eden hafta 2 Mayıs haftasında tekrardan eksi 90 seviyesinin altında kırmızı bir mumla kapanış geliyor. Burada üçüncü alımımızı yapıyoruz. Daha sonra tekrar eksi 90 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz ve eksi 10 seviyesinin de üzerine atıyor. Stratejinin sat dediği eksi 40 seviyesinin altında bir kapanış geldiği döneme kadar baktığımızda %80'lik bir endeks bazlı getiri elde ediyoruz. Gayet güzel çalışan bir strateji arkadaşlar. Tabii bu stratejinin sadece tek kuralı bu değil. Ayrıca burada hisse seçmek de çok önemli. Hisse seçerken nelere dikkat ediyoruz? Öncelikli olarak seçeceğimiz hissenin bist 100 endeksinden olmasının faydalı olacağını düşünüyorum. bist 100 endeksi dışında kalan hisselerde daha uzun süre beklemelere neden olabilir. İkinci kuralımız seçeceğimiz hissede son bilanço değerlerine göre karlılık açıklanmış olması gerekiyor. Buna dikkat ediyoruz. Üçüncü kuralımız piyasa değeri bölü defter değeri oranımız 5'in altında olması gerekiyor. Ve dördüncü kuralımız fiyat kazanç oranımız 20'nin altında olması gerekiyor. Bu dört kurala uyan hisselerde aynı zamanda Williams yüzde aralığı indikatörü eksi 90 seviyesinin altında bir haftalık kapanış yaptıysa toplamalara başlıyoruz. Birazdan hisse seçerken zaten nasıl yaptığımızı da ayrıca göreceksiniz. Şimdi orta vadeli stratejimize göre oluşturduğumuz portföyde son durumları bir değerlendirelim.
Ereğli hissesiyle başlıyorum. Ereğli hissesinde daha önce 6 defa toplama yaptık. Şu anda baktığımızda %18.09'luk karlılık içerisindeyiz. Eksi 90 seviyesinin üzerindeyiz. Henüz eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış yok. Bekliyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Evet, Ereğli'de yeni bilanço geldi arkadaşlar. Yeni bilanço değerlerine göre borçluluk rasyolarımızı da kontrol edelim. Herhangi bir problem yoksa tutmaya devam edeceğiz. Eğer problemli bir durum görürsek Ereğli hissesini satıp portföyümüzden çıkartacağız. Evet, kap.org.tr sitesine giriyoruz. Kamu Aydınlatma Platformu'nun sitesi arkadaşlar. Şurada alt kısımda şirket ve fon ünvanı diye bir kutucuk göreceksiniz. Buraya Ereğli yazıyoruz. Ereğli yazıyoruz. Evet, Ereğli Demirçelik çıktı. Bunu seçiyoruz. Bildirim tipine tıklayıp finansal raporları işaretliyoruz. Şurada tarih var. Bugün kısmı. Son 15 günü işaretleyelim ve aratalım. Evet, şurada son açıklanan bilançoyu görüyorsunuz. Evet, tıklıyoruz. Evet, Ereğli'nin 6 aylık bilançosu şu anda karşımızda. Evet, öncelikli olarak şöyle hemen Excel tablomuzda hangi değerlere ihtiyacımız var? Onlara bakalım. Dönem varlıklara ihtiyacımız var. Hemen şöyle toplam dönem varlıkları seçelim. Şuradan alıyorum. Şöyle alamadım. Bunu nasıl yaptığımızda birkaç arkadaşımız yorumlarda yazdı. O yüzden tek tek göstermek istedim bu videoda. Hemen şuraya yapıştırıyorum. Kısa vadeli yabancı kaynaklara ihtiyacımız var. Yani kısa vadeli yükümlülükler toplamı. Şöyle baktığımızda toplam kısa vadeli yükümlülükler. Onu da şuradan kopyalayalım ve şuraya yapıştıralım. 2.35 çıktı oranımız. Evet, bizim birden büyük olan bir orana ihtiyacımız var cari oranda. Bu oranın birden büyük olması yeterlidir. İşletmenin kısa vadeli borçlarını ödeyebildiğini gösterir. Dönem varlıklarda ortaya çıkabilecek değer kaybına önlem olarak bu oranın 2 olması uygundur arkadaşlar. Şimdi asit test oranımıza bakalım. Burada dönem varlıkları şuradan formülle otomatik olarak aldı. Kısa vadeli yabancı kaynakları da otomatik olarak aldı. Stokları sadece yeni bilançodan kopyalayacağım. Evet, stoklar kısmına gelelim. Evet, stoklar dönem varlıklar içerisinde oluyor arkadaşlar. Bakın şurada hemen stoklarımızı da kopyalıyoruz ve stoklar kısmına yapıştırıyoruz. 1.41'lik bir oran çıktı. Evet, ne demiş? İşletmenin her bir TL için ne kadar süratle paraya çevrilebilen likit dönem varlığının olduğunu gösterir. Oranın 1 olması yeterli sayılmaktadır. Bizim oranımız 1.41. Gayet güzel. Evet, bir diğer oranımız nakit oranı. Burada kısa vadeli yabancı kaynakları yine formülle otomatik olarak aldı. Sadece buraya hazır değerleri ekleyeceğiz. Onu da bilançomuzdan alacağız. Evet, hazır değerler içinde nakit ve nakit benzerini şuradan kopyalayalım ve Excel tablomuza yapıştıralım. 0.92'lik bir oran çıktı. Burada oranımız 0.20'nin üzerinde olması gerekiyor.
İşletme faaliyetlerinden sağlanan fon girişinin durması ve alacakların tahsil edilememesi durumunda işletmenin kısa vadeli borçlarını ödeme gücünü yansıtmaktadır. 0.20'nin altına düşmemesi arzulanır. Bizim oranımız 0.92. Dolayısıyla herhangi bir problem yok. Finansal kaldıraç oranına bakalım. Bunun için yabancı kaynaklar toplamına ve aktif pasif toplamına ihtiyacımız var. Yabancı kaynaklar toplamını hemen bilançodan alalım. Burada hem kısa vadeli hem de uzun vadeli yabancı kaynakların toplamına ihtiyacımız var. Evet, hemen bakalım. Evet, toplam yükümlülükler şuradan hemen kopyalıyoruz ve Excel tablomuza yabancı kaynaklar toplamı kısmına yapıştırıyoruz. Bir de aktif pasif toplamına ihtiyacımız var. Onu da hemen şöyle bakalım. Bu da toplam kaynaklar kısmından alabilirsiniz. Şuradan kopyalıyoruz ve aktif pasif kısmına yapıştırıyoruz. %44'lük bir oran çıktı. Bu oran neyi ifade ediyor? Hemen şöyle açıklayalım. Varlıklarının yüzde kaçını yabancı kaynaklarla yani borçlarla finanse ettiğini gösterir. İşletmeye kredi verenler oranın düşük olmasını ister. Burada oran %44'lük bir oran, yüksek bir oran değil. Bu yüzden bunu da beğendim. Öz kaynakların aktif toplamına oranına bakalım. Burada da öz kaynaklara ihtiyacımız var. Aktif toplamını zaten yukarıda girmiştik. Burada formülle otomatik aldı. Öz kaynaklar toplamını hemen bilançomuzdan alalım. Evet, öz kaynaklar kısmının en altında toplam öz kaynakları görüyoruz ve şuradaki değeri kopyalayıp Excel tablomuzda öz kaynaklar kısmına yapıştırıyoruz. %56 çıktı. Bu da neyi ifade ediyor? Uzun vadeli borçları ödeme gücünü ifade ediyor arkadaşlar. %50'nin altına düşmemesi istenir. Oranımız %56. Bu da gayet güzel. Evet. Finansman oranına bakalım. Burada daha önce girdiğimiz değerlerden dolayı oranımız otomatik geldi. %1.26'lık bir oran. Bu neyi ifade ediyor? Bu finansman oranının en az 1 olmasını istiyoruz. Yüksek olması işletmeyi alacaklı durumunda bulunan üçüncü kişilerin baskısından kurtarır. Borçların maddi özvarlığa oranına baktığımızda burada da yabancı kaynaklar toplamını formülden aldı. Maddi özvarlık kısmını formülden aldı. Öz kaynakları da formülden aldı. Maddi olmayan duran varlıklar kısmına girmemiz gerekiyor. Sonrasında oranı otomatik olarak hesaplayacak. Onu da bilançomuzdan hemen bakıyoruz. Maddi olmayan duran varlıklar. Evet, şöyle hemen arıyoruz. Maddi olmayan duran varlıklar. Duran varlıklar kısmında hemen şurada bakın. Bunu da kopyalıyoruz ve Excel tablomuzda ilgili kısma yapıştırıyoruz. Oranımız 0.82 çıktı. Bu oranın da birden küçük olmasını istiyoruz. Yani işletmenin maddi öz varlığının yabancı kaynaklardan daha fazla olmasını istiyoruz. Bu oranımızı da beğendik. Son olarak kısa vadeli yabancı kaynakların toplam kaynakları oranını inceleyeceğiz. Burada kısa vadeli yabancı kaynakları daha önce girdiğimiz için otomatik olarak aldı. Pasif toplamını da Otomatik olarak aldı ve %18'lik bir oran çıktı. Bu neyi ifade ediyor? İşletme varlıklarının yüzde kaçının kısa vadeli yabancı kaynaklarla, yani kısa vadeli borçlarla finanse edildiğini gösterir. Üretim işletmelerinde bu oranın %30'dan fazla olmaması istenir. Bizim oranımız %18, gayet güzel. Dolayısıyla Ereğli hissesinde tüm oranlardan pozitif bir puan oluştuğunu görüyoruz ve Ereğli hissesini tutmaya devam edebiliriz. Hemen şu kısmı da ben kayıtlarımı almak için düzeltiyorum. Evet, şu alttaki başlığımızda Ereğli 6 aylık 2025 olarak da güncelledik. Excel tablomuzu kaydedelim. Evet, tekrar grafiklerimize dönebiliriz. Ereğli'yi tutmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu hafta açıklanan başka hangi bilançolar var? Onu da sırası geldiğinde listemizde olan bir hisse ise kontrolünü yapacağız. Evet, TSKB ile devam ediyoruz. TSKB hissesinde daha önce iki defa alım yaptık. Eksi 90 seviyesinin altında kapanış yaptığı haftalarda. Şu anda baktığımızda %23.57'lik karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Henüz eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanışımız yok. Bekliyoruz, tutmaya devam ediyoruz. Evet, QQQ Amerika Nasdaq endeksinin ETF'i, Türkiye'deki yatırım fonları gibi düşünebilirsiniz. Aracı kurumunuzda yabancı hisse senedi alım satım platformunuzu açtırarak sizler de QQQ veya başka ETF'lerin alım satımlarını yapabilirsiniz. Şu ana kadar 3 defa toplama yaptık. Şurada aslında eksi 90 seviyesinin altında değildi. Kaufman hareketli ortalamasına deyip buradan birçok kez yükseliş yaptığı için risk aldık. Kaufman hareketli ortalamasına kadar geldiğinde ilk alımımızı yaptık. Daha sonrakileri eksi 90 seviyesinin altındayken yaptık arkadaşlar. Baktığımızda şu anda dolar bazlı olarak %28'lik karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Hedefimiz 586.78 seviyesi. Tutmaya devam ediyoruz. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Evet, Astor'a bakalım. Astor'da daha önce 3 defa alım yaptık. Şu an eksi 10 seviyesinin üzerindeyiz. Tutmaya devam ediyoruz. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. %16.98'lik bir karlılık içerisindeyiz. Gümüşe bakalım. Ons gümüşte de alımımızı 31 Mart haftası şu gelen kırmızı mumla eksi 90 seviyesinin altında düşmesiyle Williams yüzde aralığı indikatörümüzün alımımızı yaptık. Şu anda %29.50'lik dolar bazlı olarak karlılık içerisindeyiz. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Şu 38.62 direncimizi kırabilirsek önümüzdeki dönemde gümüş için hedef seviyemiz 44.72 seviyesi arkadaşlar. Evet, VOO bu da Amerika S&P 500 endeksinin ETF'i. Aynı şekilde bunu da 31 Mart haftasında alımını yaptık. Şu anda %25.83'lük karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel dolar bazlı bir karlılık arkadaşlar bu. Eksi 40 seviyesinin altında bir haftalık kapanış geldiğinde elimizdekileri satacağız.
Akbank'a bakalım. Akbank'ta da alımımızı 28 Nisan haftasında yaptık. Şu anda baktığımızda %37'lik karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Eksi 40 seviyesinin altında henüz bir kapanış yok. Eksi 40 seviyesinin altında haftalık kapanış gelirse elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız. Evet, Oyak Çimento'ya bakalım. Oyak Çimento hissesinde de daha önce 3 defa toplama yaptık. Eksi 90 seviyesinin altında kaldığı haftalarda. Ve şu anda %11.78'lik karlılığımız var. Henüz eksi 10 seviyesinin üzerine atmadı. Bekliyoruz, tutmaya devam ediyoruz. Evet, Oyak Çimento hissesinde de yeni bilanço geldi arkadaşlar. Yeni bilanço değerlerine göre baktığımız borçluluk rasyolarında tüm oranlarda bizden pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Oyak Çimento hissesini de tutmaya devam edebiliriz. Evet, şimdi orta vadeli portföyümüze ekleyebileceğimiz yeni hisse var mı? Hep birlikte bunu kontrol edelim. Evet, TradingView sitemizin ana sayfasına geliyoruz. Sol tarafta 3 yatay çizgi var. Buraya tıklıyoruz. Ürünler kısmının içerisinde takipçi var. Takipçinin içerisinde de hisseleri seçiyoruz. Evet, açılan ekranda endeks kısmını bist 100 olarak seçiyorum. Şurada filtre ekleme butonumuz var. Buraya tıklıyoruz ve Williams yazıyoruz. Williams yüzde aralığını haftalık olarak değiştirip ekliyoruz. Yanında küçük oka tıklıyoruz. Manuel kuruluma giriyoruz. Büyük veya eşit yazan kısmı küçük olarak değiştirip en alttaki kısma ise eksi 70 yazıyoruz. Aslında eksi 90 seviyesinin altındaki hisseleri arıyoruz. Eksi 70 yazmamın sebebi burada periyodumuz 14 değiştirilemiyor. Bizim stratejimizde periyodumuz 10. Dolayısıyla eksi 70 yazıyorum ki herhangi bir hisseyi gözden kaçırmayalım. Zaten listeye ekledikten sonra eksi 90 seviyesinin altında mı değil mi kontrol edeceğiz. Ve uygula diyorum. 10 tane hisseye düştük. Bir filtre daha ekliyoruz. Değerleme kısmının içerisinden fiyatın deftere oranını seçiyoruz. Yanında küçük oka tıklıyoruz ve 5 ve altını seçiyoruz arkadaşlar. Bir filtre daha ekliyoruz. Yine değerleme kısmından fiyatın kazancı oranını seçiyoruz ve yanında küçük oka tıklayıp manuel kuruluma giriyoruz. Sol tarafa 0, sağ tarafa ise 20 yazıyoruz ve uygula diyoruz. Tek hisse çıktı arkadaşlar. Batıçim. Batıçim hissesinde de FK oranı 20'nin altında değil. Geçen haftalarda da TradingView bizi bu konuda yanıltmıştı. Bu yüzden Batıçim hissesini de eklemiyoruz. Bu hafta listemize ekleyebileceğimiz yeni bir hisse yok. Ya artık bu TradingView FK oranlarını nereden alıyor bilmiyorum ama Batıçim'i nedense 20'nin altında gösteriyor ama başka kaynaklardan baktığımızda da 700'ün üzerinde gösteriyor. Bu yüzden bu filtremeleri yapmış olsanız dahi listenize alacağınız hisseleri manuel olarak da yine bir kontrol etmekte fayda var. Evet, bu hafta listemize ekleyebileceğimiz yeni hisse yok dedik. O zaman uzun vadeli stratejimize geçelim. Hemen şöyle uzun vadeli portföyümüzü açtık. Şişecam hissesi üzerinde bu stratejiyi anlatacağım. Bu stratejide aylık grafikte çalışıyoruz. Şuradan hemen aylığı seçeceğiz. Bir ayı seçeceğiz. Williams yüzde aralığı indikatörümüzü de çıkartıyoruz. Göstergeler kısmından RSI İ yazıyoruz arkadaşlar ve RSI Combo, RSI Combo Marco Valente'nin yaptığı indikatörü seçiyoruz. Evet, burada 50 seviyesinde bir kırmızı yatay çizgi çektirdim arkadaşlar ben. Nasıl çektirebilirsiniz? Şöyle ayarlar kısmına girip stil kısmında seviyelerin bir tanesini 50'ye ayarlayıp şuradan da işte kalın kırmızı çizgi çektirip rahatlıkla görebilirsiniz. Çünkü 50 seviyesinin altında kaldığı aylık kapanışlarda toplama yapacağız arkadaşlar bu stratejide. Ve aynı zamanda kırmızı mum olduğunda toplama yapacağız. Bakın Şişecam hissesinde daha önce 3 ay 50 seviyesinin altında kaldığını görüyoruz. Üçünde de toplama yaptık. Şu anda %16'lık karlılık içerisindeyiz. Bir önceki döneme bakarsak bakın şurada 50 seviyesinin altında belli bir dönem kaldığını görüyorsunuz. Üstüne atıp altına düştüğü dönemlerde olmuş. Şöyle bir ortalama maliyetimiz oluşsa zirvesine kadar baktığımızda %1122'lik güzel bir kazanç imkanı doğuruyor. Çok güzel, uzun vadede mükemmel çalışan bir stratejidir arkadaşlar. Sadece dikkat etmeniz gereken, burada artık siz bu şirketlere ortak oluyorsunuz ve ortak olduğunuz şirketin finansal raporlarına hakim olmanız lazım. Batmayacak bir şirket seçmeniz lazım ve farklı sektörlerden bir portföy oluşturmanız lazım arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada portföyümüze aldığımız hisseleri biraz önce Ereğli hissesinde yapmış olduğumuz borçluluk rasyo analizine göre uygun bulduğumuz hisseleri portföye alıyoruz. Ve 3 aylık bilançolar döneminde de güncel kontrollerimizi yapıyoruz. Aylık kapanışlara göre ilave eklemeler yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? Bunu kontrol ediyoruz. Bu ay, bu son dönemde burada listemizde olan hisselerden Tüpraş, Limak ve Turex hisselerinin güncel bilançoları geldi. Onları da kontrol edeceğiz. Evet, Doğuş Otomotiv'e geçelim. Doğuş Otomotiv'de daha önce 3 defa toplama yaptık. Şu anda %7.25'lik karlılık içerisindeyiz. Ay kapanışını bekleyeceğiz. Yeşil bir mumla kapanış yaparsa zaten ilave alım yapmıyoruz. Alarko Holding'e bakalım. Burada da daha önce 2 defa alım yaptık. Bakın RSI Combo indikatöründe 50 seviyesinin üzerine attığını görüyoruz. %21'lik bir karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Akfen Yenilenebilir Enerji daha önce 3 defa toplama yaptık. %9.66'lık karlılık içerisindeyiz. Reeder'a bakalım. Reeder'da henüz kâra geçemedik. Daha önce 4 defa toplama yaptık. %7 zarar durumundayız. Bu ayı da kırmızı bir mumla ve 50 seviyesinin altında kapatırsa ilave alım yapacağız. Cante'ye bakalım. Cante'de daha önce 2 defa toplama yaptık. Şöyle baktığımızda %50'lik bir karlılık elde etmiş durumdayız. Gayet güzel. Kaufman'ın da üzerine atmış. Şu anda 22.21 seviyesinde bir direnç olduğunu görüyoruz. Bunu kırarsa önümüzdeki dönemde 3.85 seviyelerine doğru hareket görebiliriz. Tukaş'a bakalım. Tukaş'ta daha önce bir defa alım yaptık. Arkasından 50 seviyesinin üzerine attı. %71.87'lik karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. ODAŞ'a baktığımızda daha önce 4 defa toplama yaptık. Şu anda %16, 10, şu anda %16, 10, şu anda %16'lık bir karlılık içerisindeyiz. Ege Endüstri daha önce 4 defa toplama yaptık. Şu anda henüz kâra geçemedik. %1.24'lük zarar durumundayız. Gesan'a bakalım. Gesan'da Daha önce 4 defa toplama yaptık. %16 karlılığımız var. Miatek'e geçelim. Miatek'te daha önce 4 defa toplama yaptık. %15 karlılık durumundayız. Gayet güzel. SDT Uzay ve Savunma Teknolojileri daha önce 4 defa toplama yaptık. %1.47'lik karlılık durumundayız. Hektaş'a bakalım. Hektaş'ta daha önce 3 defa alım yaptık. %35.76'lık karlılık durumundayız. Gayet güzel. Alfas'a geçelim. Alfas'ta daha önce 4 defa toplama yaptık. %9.45'lik karlılığımız var. ARD Grup Bilişim daha önce 2 defa toplama yaptık. %22'lik karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Tüpraş'a bakalım. Tüpraş'ta daha önce 2 defa, evet, Tüpraş'ta daha önce 8 defa toplama yaptık. Orta vadeli stratejimizde toplamaya başlamıştık. Daha sonrasında 50 seviyesinde kapanışlar gelmeye başlayınca uzun vadeli stratejiye çevirdik arkadaşlar. Şu anda %14.57'lik karlılık içerisindeyiz. Tüpraş yeni açıklanan bilançoya göre borçluk rasyolarımızı da hemen kontrol edelim. Evet, baktığımızda herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Sadece iki orandan bizden negatif puan almış. Diğerlerinde gayet güzel gözüküyor. Tutmaya devam edebiliriz Tüpraş hissesini. Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi'de daha önce 3 defa alım yaptık. Şu anda %31.89'luk karlılık içerisindeyiz. Yapı Kredi'yi de haftalık stratejide başlamıştık. Daha sonrasında şurada 50 seviyesinin altında kapanış gelince uzun vadeli stratejiye çevirdik. Mavi hissesine bakalım. Mavi hissesinde de daha önce 2 defa alım yaptık. Şu anda %26.44'lük karlılık içerisindeyiz. Gayet güzel. Europower Enerji hissesinde daha önce 2 defa alım yaptık. %28 karlılık içerisindeyiz. Limak'a bakalım. Limak'ta da daha önce 2 defa alım yaptık. Şu anda %13 karlılık içerisindeyiz. Limak'ta da yeni bilanço geldi. Hemen yeni bilanço değerlerimizi kontrol edelim. Evet, Limak hissesinde de borçluk rasyolarımıza baktığımızda tüm oranlardan bizden pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Limak hissesinde tutmaya devam edebiliriz. Evet, Bera'ya bakalım. Bera'da daha önce 2 defa alım yaptık. Şu anda %22'lik bir karlılığımız var. Gayet güzel. Evet, Agrot'a baktığımızda daha önce 3 defa alım yaptık. %11.56 karlılığımız var. Anadolu Efes'te daha önce bir defa alım yaptık. %23.55 karlılık durumundayız. Evet, Borusan Yatırım hissesinde daha önce 2 defa alım yaptık. %20 karlılığımız var. Gayet güzel. Konya Çimento daha önce 2 defa alım yaptık. %15.92'lik karlılığımız var. Göltaş hissesine baktığımızda daha önce 4 defa alım yaptık. %1.45 zarar durumundayız. Göltaş'ta haftalık stratejide Göltaş hissesinde orta vadeli stratejimizde başlamıştık. 3 alımı orada yaptık. Daha sonrasında aylıkta, daha sonrasında aylıkta 50 seviyesinin altına düşünce uzun vadeli stratejiye çevirdik. %1.45 zarar durumundayız. Altınay Savunma geçtiğimiz ay kapanışında alımımızı yaptık. Şu anda %0.39 zarar durumundayız. Evet, son olarak Turex. Turex hissesinde de geçtiğimiz ay kapanışında alımımızı yaptık. %3.76 Karlılık durumundayız. Turex'te de yeni bilanço var. Hemen onu da kontrol edelim. Evet, Turex hissesinde de 6 aylık bilanço değerlerine baktığımızda sadece bir orandan bizden negatif puan aldığını, diğer tüm oranlardan pozitif puan aldığını görüyoruz. Dolayısıyla Turex'i de tutmaya devam edebiliriz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada tamamlıyoruz. Yarın kısa vadede hızlı kazanç sağlayabileceğimiz hisselerin güncel analizini yapacağım ve bu listeye ekleyebileceğimiz yeni hisse var mı onları da kontrol edeceğiz. Kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.